Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ikinci kez merhaba arkadaşlar. Çünkü bir video çekildi ama çok uzun olduğu için yüklenmedi. Evet. O yüzden arkadaşlar bir daha çekiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Benim ne diyorum ben ya? Neyse arkadaşlar. Bu oyun dünyanın en zor oyunuymuş. Dünyanın en zor oyunu da biz yaparız tabii ki de. Ama bu vallahi yani bir video. Şimdi şundaki videoda gerçekten inanılmaz zor bu oyun. Şimdi anlayacaksınız zaten. Bu anda hak vereceksiniz. Bu videoda küfürler vardır evet arkadaşlar. Çünkü dünyanın en zor oyunu ve sinirlendirici bir oyun, o yüzden arkadaşlar. Bak şu an yüzde üç sinirlendim. Evet yapalım ama gerçekten çok iyi bir zor oyun. Ben bunları yapıyorum da bunlar kolay arkadaşlar. Ben bunu yaptıydım video dışı. Yani oynadım. Güzel oyun ama çok zor arkadaşlar. İnanılmaz zor. Ve doğunca en, en baştan başlıyor. Öyle bir öyle bir şeylik var. O yüzden bu oyunu ölmemiz lazım. Şu hani sarı bar dolası kadar oynayacağız. Onun sonuna kadar. Orayı bitireceğiz. Ondan sonra en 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 baştan başlıyoruz. Yani bu oyun dünyanın en zor oyunu diyebiliriz. Yani dünyanın en zor oyunu on altıncı sırada gibi. Kolay yerlerde bile ölüyorum be. Bu oyunu da oynayabilirsiniz arkadaşlar, ücretsiz. Adı Geometry Dash Lite. Oynayabilirsiniz. Ve bu oyunun devamı için kanalımıza abone olmayı ve like de atmayı unutmayın arkadaşlar. Cidden dünyanın en ama en zor oyunu. Şimdi daha başka modları da var, onlara da bakacağız. Karakterimizi falan değiştirebiliriz burada, bu kare falan. Ben nasıl öldüm burada, o kolay geldi. Şimdi şuna geçelim back on track. Video bir on dört dakika falan olacak, yani uzun olacak. Dediğim gibi bu videoda küfürler geçebilir arkadaş, ondan sakın uyumayın. Yani ben orayı sansürleyeceğim zaten. Oh. Oo geçiyoruz. Lan. Ya of ya, nasıl yapamadım ya. En baştan başlıyoruz tabii ki. Çok inanılmaz zor. Şu an sinirlenme yüzde otuz. Oh yapıyordum lan. Çok hızlı oldu. Şu an sinirlenmem az kaldı. Çok az kaldı.
Lan nasıl zıplamadım ben orada ya. Neyse burayı bir on defa deneyeyim arkadaşlar. on defa aslında ya. yedi defa bir şey. Ama çok var. Çok zor. Dünyanın en zor oyunu. Oo! Neyse biz buraya çıkalım delirmeden önce. Diğer ki bir şey geçeyim. Poltergeist. İsimler de karışık ya. Diğerlerini biliyorum, diğerlerini bilmiyorum ya. O burayı çok iyi biliyorum. Burada da çok zordu. Burada zıplamamız lazım da. İşte zıplıyorum yine geçirmiyor. Geri zekalı oyun. Siz daha bu daha başlangıç. Bu daha başlangıç. Daha neler var bu oyunun. Hop. Hadi. Bak orasının açık. Delirmeye başlıyorum ya yavaştan. Daha dur Muhammed. Bu daha başlangıç Muhammed. Son oynayışım. Son değil. Son değil. Ben burayı yapmadan bana rahat yok lan. Oh. Lan niye beklemedim? Oros. <laughs> Dalga mı geçiyorsun Oros? Neyse. Neyse diğer bir zorlukta oynayalım. Dry out. Burası da bunu daha zor. Has. Burada ücretsiz oynayabilirsiniz bu oyunu arkadaşlar. Da Geometry Dash Lite söylemiş miydim bilmiyorum. Orayı nasıl geçeceğiz lan? Ya orası imkansız gibi bir yer. Orayı nasıl geçeceğiz? Ben orayı geçtim mi? Geçmedim herhalde. Bak anasını. Dur. Yeter ya. Ya sik. Yok geçeceğim. Yok yok geçeceğim. İnat oldum. Dünyanın en zor oyunu dedim ben size. O da kareye niye koymuşlar? Oros. Bu oyun yapımcısı kim lan? Ben bu oyunun yapımcısını bulacağım. Aha da başıma yazıyorum lan.
Anlaşma sağladı. Federasyon Mesel'in yalnızca Türkiye'de değil, Avrupa'dan da ülkesi sektör
Anlıyorum, anlıyorum oyuncum, anlıyorum.
Süper Lig'de
Zıt.
Fenerbahçe
Eh, sinirlenmek yok. Diğer bir şeye geç.
Öte yandan
Burası daha daha zor.
Edin Dzeko
Daha daha uygulamasından. Ee, buraya hatırlıyorum, videoda buraya çok kavga etmiştik oyunla.
transferi ikna ederek yirmi ikisinde bir yıllık sözleşme kararı aldı.
yirmi bir dakikadaki önce videoda buraya çok kavga etmiştik. Buranın
Daha sonra antrenörlüğe yönelmesi bekleniyor.
Amın. Ya bak zıplamıyor oyunu siktir. Ya arkadaşlar zıplamıyorum ya. Hile orada geliyor. Hile orada. Sik. Ya bak orada zıplamıyorum diyorum, orada üçgen var oyun. Son bölüm. Neyse neyse. Biz bu oyuna geçelim. Fazla değinmeden yoksa dıt. Can't let's go. Hadi diyor. Hadi diyor. Niye hadi oyun? Ama bak o da yanmadım. Gerçi yine yanacaktım lan, doğru. Ben niye sinirleniyorsam zaten her zaman yapıyorum. Noob'um herhalde ben. Dünyanın en zor oyunu. Sakin ol Muhammed, sakin ol. Ekranı kırma Muhammed, sakin ol Muhammed. Geç ya, burayı da geçelim en azından biz. Biz en zor bölümü oynayalım. Dur en ya yanlışına girdim. Oyun senin. Dıt. En zor oyunu Electronics. Bakın en zor oyun. Oo, testereyle falan gelmeye başladı. Ama Baba Piro yapıyor. Biz buraya ge- geldik yani. Ben niye seviniyorsam. Bak burasının karışık işte. Buranın burayı inanılmaz zor arkadaşlar. Burayı geçebilene helal olsun.
Hiçbir şey yapma Muhammed. Lan nasıl? Son bölüm. Burayı rahat yapıyoruz tamam da orada sıkıntı var işte. Neyse neyse ben daha fazla sinirlenmeden yine çıkayım. Bir zoruna bir kolayına geldim bunun. Daha her şey zor. Bu da zor. Apay zor. Bunun zor gibi geliyor bana. Bunun bir zor gibi geliyor bana. Burada arkadaşlar bunun yeni modu çıkıyor. Ama ne zaman onu bilmiyorum. Coming soon diyor orada, yani bekle diyor. Yakında diyor. Ama ne zaman? Bilmiyorum. Onu da oynarız da o da çok zordur. En iyisi burayı da geçelim biz ya. Evet, daha fazla sinirlenmeden de geçelim. Burayı oynadık mı lan biz? Oynamadık herhalde. Burası da zordu. He. Şimdi işler karıştı hocam. Burası da zordu. E burası da zordu. Şurası da zordu. Her şey zor ya. Bu oyunda bir kolay yok mu kardeşim?
Ne bağırıyorsun oğlum sen? Sessiz oynamıyor musun? Döveceğim bak başlarım diyorum. Kadar şu hemen konuşacağım.
Ya geçemiyorum ya. Neyse ben burayı da geçeyim. Şunu yapayım ben şunu. Anne kapıyı.
Erteme. Başım ağrıyor.
Ya geçemiyorum vallahi hocam. Ya yeter lan. Oo, oo çok geçiyordum he. Vallahi az değilsin oyun. Burayı ben yaptım mı lan? Burayı hiç hatırlamıyorum he. Bak orada yanıyor ama. Burada da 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 taramalı tüfek gibiyim he. Neyse burayı da geçelim biz. Burası biraz daha kolay gibiydi. Burası son oyunumuz herhaldeydi. Evet son oyun. Burası da zormuş anladık tabi. Burada testereler yine geliyor başımıza, yine testereler açıyor. Yani orada zıplamıyorsun he. Burası da zordu ya. Evet.
Neyse bu kadar olsun arkadaşlar. Yani dünyanın en zor oyunu. Yani neyse, dünyanın en zor oyunu ikinci bölümünü istiyorsanız bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Solda yeni bir video var, onu da izleyebilirsiniz. Oradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Geometry Dash Lite siz de ücretsiz oynayabilirsiniz arkadaşlar Google'da. O zaman görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.